Halk pazarında patatesin kilosu on lira, kuru soğanın kilosu yedi buçuk liraya kadar yükseldi.
Soğan beş lira, yedi lira.
İstanbul hal fiyatı.
İstanbul, evet, İstanbul fiyatları.
Siz kaça satıyorsunuz?
Yedi buçuk. Pazardan belli oluyor. Denecek bir şey yok.
Edirne'de patates ve kuru soğanın satış fiyatları el yakıyor. Pazartesi pazarında patatesin kilosu on lira, kuru soğanın kilosu ile yedi buçuk liraya kadar yükseldi. Vatandaş mutfağın olmazsa olmazı olan kuru soğan ve patatesin etiket fiyatını görünce şok oldu.
Bu fiyatlar bilmiyorum nereye gidiyor. Her şeyi hükümete mal etmek zorunda değiliz. Fakat halk içerisinde de e, fiyatlar yükselebiliyor. E, bugünkü şartlar herkes birbirine bağlı. Yani herkes birbirine topu atıyor. Fakat bu işin sonu nereye gidebilir? Yoksulluğa gidebilir. Daha safhalara düşebiliriz. Ama buradan öte e, bilmiyorum artık e, üst seviyelerde her şey birbirine bağlı olduğu için herkes siyasete yorum yapıyor. Halk arasında da fiyatlar yükseltilme yapıyor. Fakat e, her şeyi hükümete mal etmek gerekmiyor. Hükümetin de esnafı yani denetlemesi lazım. Denetim kurumu istiyoruz. Yani herkes kafasına göre bir fiyat biçilmesin diyoruz yani. Diyebileceğim budur. Yani görüyorsunuz üreticiden tüketiciye kadar sorunlar, sıkıntılar bitmiyor. Araçlarımız yolda kalıyor. Mazota muhtacız. Yani e, tekiciden, e, pazarlacıdan yani e, tüm pazar piyasasına girene kadar maliyetler şu anda çok yüksek.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kuru soğan ve patatesin fiyatındaki artıştan şikayet eden vatandaş, pazardaki diğer sebze fiyatlarının da yüksek olduğunu dile getirdi.
Geçen hafta aldığımız beş lira altı lira patates on lira. Ya yirmi liraya da satan var. Ne yapacağız?
Alacak mısınız patates?
Neyi alacağım alamadan?
Bak daha baktık gidiyoruz işte.
Lüks mü oldu artık patates?
E, lüks oldu tabii. Hangisi değil lüks? Bak salatalık bile yirmi lira, on beş lira, yirmi lira. Domatesi sordum yirmi lira.
Siz doldurabildiniz mi?
Dolduramadık çantayı. Bak doldurduğumuz çanta yarım gidiyoruz.
Eskiden doldurabiliyor muydunuz?
Ee, fazla fazla. Şimdi nerede? İşimiz zor yani. Gerçekten zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun.